Hemen belirliyorum.
Milyoner Rakipbul Ligi Isparta'da siyah grup çeyrek final müsabakası biraz önce tamamlandı. Bu maça söylenecek fazla bir söz yok. Nefis maç. Penaltılara kadar gitti. Kazanan Akıncılar karşısında Garagavak City oldu. Yarı finaldesiniz. Kaptanlarla beraberiz. Kaptan Ceyhun ve Kürşat. Önce Kürşat, senle başlayalım. Neler düşünüyorsun?
Evet, bugün ben oynamadım. Küçük bir rahatsızlığım vardı ama arkadaşlarım çetince mücadele ettiler. Çok güzel bir futbol sergilediler. Özellikle Ceyhun çok yordu. Güzel bir futbol vardı sahada. Akıncıları da tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel takımdı. Artık kapanış sezonunda onlarla tekrar maçlar yapmak isteriz. Finalde de inşallah bu sene şampiyon biziz görüyoruz.
Tebrik ediyorum. Evet kaptan, sen neler düşünüyorsun?
Bizim açımızdan biraz zor maç geçti. Bugün istenileni sahaya veremedik. Bir de 10 günlük ara bize gerçekten biraz geriye atmış. Onun da şeyini çektik biraz. Ama bir dahaki maçlarda daha iyi olacağımıza eminiz. Akıncı'da tebrik ediyorum. Çok temiz, çok güzel centilmence maçtı. Tekrardan başarılar diliyorum yeni sezonda onlara. Önümüze maç maç ilerleyeceğiz inşallah. Elimizden gelen
Yarı finalde artık Avengers'la rakipsiniz.
Aynen.
Başarılar diyorum şimdiden. İyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar.